Abu, suyun abu. Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber. Burada biraz Kids diye bir uygulama var. Bu Raz Kids'te şimdi e, bizde bir şey var şimdi. Bu, bu, bu Raz Kids'te bir kitap okuyarak puan kazanıyoruz. Puan kazanarak da bizim okulda bizim İngilizce öğretmeni yani Missus Gamze e, bize bir hediye alacakmış. Benim puanım şu an görüyorsunuz yukarıda yıldız. Puan değil de yıldız diyelim. Burada kitap okuyarak yapıyoruz. Ben buradaki popül- popüler kitapları hepsini okudum. Şimdi ben buradaki şuradaki A B C'yi geçtim de şuradaki A B C var ya, bunun yanındaki bu A B C. Ben şimdi burayı okuyorum. H'de falan kalmıştım bakın. Aa! Cani Rasket. Ba! Ay! Kan. İyi, ben bakamayacağım buna. Ice cream, ice cream, iyi. Anglo, nasıl okuluyorsa Iglo, Iglo. Ben de okuyamıyorum da okumaya çalışıyorum. Ben de okumaya çalışarak bu kadar puanı yaptım. Okuyamasam bile okumaya çalışıyorum. Unsight, unsight, iron, iron. Ya ben iron'ı biliyorum. Iron Man, Iron Man'de de var. Iron, iron. Uy Johnny. Johnny. I is for is for ice cream. Ice is for alcohol. E I for eins. Nasıl okuyamıyorum ama çalışıyorum yani, ne yapayım? Okuyamıyorum ama okumaya çalışıyorum. Ne yapayım? Hem yaz Raz Kids şifrem yanımda da siz görmüyorsunuz ha ha. Yani Raz Kids şifremi size vermem, bana puan kastırın diye verip falan par şeyimi yaptırmayın. O kadar puan kastım. Yani niye vereyim? Ay bitti. Evet, yıldız aldık. Ben okuma yaptığım için okuma elli puan. E, dinlemek on puan. Bakın şimdi kaç puanım oldu. Yukarıda gözüküyor. Noble Letter'ın yani bu cani şeyin e, dinleme kısmını yapacağız.
I
Dinleyelim. Dinle. Heh. Size sesi geliyor mu?
I.
Yok. Gelmiyor. Bir dakika.
Bakayım. Olmadı. Neyse, I E diye okunuyor. Ben iCloud. İşte gene aynısı. Bunu hızlı hızlı geç, okunmam bunu zaten. Hızlı hızlı geçtik. Buna bir kalp atalım ya. Bunu, ben bunu sevdim. Cani olsa bile sevdim. Yani beğendiklerimizi burada e, beğendiklerimizi orada bir yer var. Orada gözüküyor. Evet, şimdi J'ye geldik. Bu Z'ye kadar gidiyor. Aa yok, N'ye kadarmış. Ben Z'ye kadar gidiyor sandım. Puh. Ve şimdi C'deyiz. Arkadaşlar şimdi, arkadaşlar şimdi e, sanki bur, bunu burada şimdi bağış yapmak için iki bin sanırım. Evet, iki bin olma çok kolay. E, mi, milyon falan ve milyon da çok fazla. De ben İngilizce öğretmeni ne kadar yaparsam o kadar. Neyse. Racket, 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 rar, rar, jelly, jelly, jet. Arkadaşlar siz bunu biraz daha küçük, hani F on altı var ya, F on altı. Ben ilk önce nereye giderdim söyleyeyim mi? Ben ilk önce Afrika'ya giderdim. Çünkü ben yardımseverim ya. Onlara azıcık paramla <laughs> yemek verirdim. Yani yazık yani, yani yazık. Arkadaşlar dalga geçmiyorum, siz de zenginseniz Afrika'ya gidin. Oradaki çocuklar çok aç. Harbiden çok aç. Yani gidin. Yani ben zaten olsa ilk önce Afrika'ya, sonra e, İstanbul'a giderdim. Çünkü ailem gitmişti. Eğlen, bayağı eğlenmişler. Ben de ne kadar eğlendiler bakmak istiyorum. Onlar için oraya giderdim. Şimdi is all for jacket. J is for jar. J is for jelly. J is for jet. Tamam. Okuma tamam. Bayağı. Yani arkadaşlar iki bin olursa var ya. iki bin olursa var ya. Yani iki bin olursam, bağış yapabilirsem çok mutlu olurum. Yani aralarından en çok puan alan benim.
J, J, Jacks, Jacks.
Ha, ses geliyor. Geliyordu.
J, J, jar, jar.
Ha, J. J. Başlayan dinleme kısmı.
J, J, jelly, jelly.
Arkadaşlar siz burada okumayı bilmiyorsanız ilk önce dinlemeyi yapın. Sonra aklınıza tutabilirsiniz dinlemeyi. Öyle yapın.
J, J, jet, jet.
J. Jet. Jet. Ama bu, bu jet değil yalnız, uçak ha. Uçak değil o, jet.
J is for jacks.
O jet değil o uçak. Uçak ve jet ayrı şeyler.
J is for jar.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Benim en sevdiğim jet türü.
J is for jelly.
üç, iki, bir. Bütün yorumunuza bakacağım. Doğru olanı bilene yorumuna kalp atacağım.
J is for jet.
Hadi yarışma. Dinleme de yap. Dinlemeyi de yaptık. Benim şu an rekorum iki. O bardak düştü, bardak. Bardak düştü. Annem geri çıktı. Bardak düştü. İyi kırılmadı yalnız. Su döküldü de kırılmadı. Talih, talih, talihsizlik işte. Ne yapalım? Şimdi K'deyiz. Ben bayağı ilerlemişim yalnız ha. Ay, önce okumada, siz önce dinlemeyi yapın. Ama ben hızlıca iki bin yapmak için şey yapıyorum. Kan, ya ben bunu biliyorum. K, K. Kanguru. Kanguru. K, K. K, K. Anahtar demek ki. Bakın ne güzel YouTuber'ım. En az sizlere hem İngilizce öğretip hem de sizi güldürüp hem de video hem de sizi eğlendirip video çekiyorum. Ne güzel bir video, video YouTuber'ım. <gasps> K, K, kitten, kitten. K, K, koala. K is for kangaroo. Aga kanguru böyle miymiş? Aga kanguru böyle miymiş? Neyse. Kanguru. K is for K. K is for kitten. K is for koala. Tamam, bu kitap okuma kısmı bitti. iki bin oldu mu? Yok, olmadı. Az kaldı. Şimdi listen. Yani şimdi dinleme yeri. Başlat.
K.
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 Kangaroo.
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 K.
K.
K. Key.
K. K değilmiş bu.
Key.
K'ymiş. Ben de bilmiyorum. Yani çalışıyorum.
K. K.
K.
Kitten.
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 K.
K. K.
K. Koala.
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 Koala. Kanguru da böyle. Kanguru da nasıl bakalım nasıl okunuyor?
K is for kangaroo.
Kangaroo. Böyle okunuyormuş. Kangaroo.
K is for key.
Key.
K is for kitten.
K. Kitten. K is for koala.
K is for koala.
Koala. Okuma kısmı da bitti. Az kaldı yalnız bu. Neye kadar? Bir dakika. Bir, iki, üç. Üç tane kaldı. Arkadaşlar bu videomuzun da burada sonra daha fazla bir için abone olup like için unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Abo, abo.